Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Şimdi size Facebook'ta nasıl parantez içinde yazı yazılacağını göstereceğim. Öncelikle Facebook'a giriyoruz.
220 99.
Zaman tüneline geliyoruz.
220 90.
Bilgileri güncelle. Basıyoruz.
220 99.
Hakkında detaylar.
100.
Doğum adı.
Baba. 200
Ben yüzücü koydum. Sil. Takma ad ne olsun, aynısı. Profilin bölümünü göster. Değişiklikleri kaydet diyoruz ve burada. Evet arkadaşlar, bugün bu ilk videom olduğu için biraz acım olabilirim. Kusura bakmayın. Herkese iyi akşamlar, iyi tatiller.
1005.